Asal sayılarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sayı basamaklarında dedim ki temel kavramların son konusu ama değilmiş. Asal sayıları unutmuşum. Kusura bakmayın. Asal sayıların başında demişiz ki arkadaşlar bir ve kendisi dışında pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denirmiş. Ne demek istemişiz bakalım. Birden büyük demiş. Bir kere sayı doğrusunda bir alamıyoruz. Bir bir asal sayı değil. Niye? Tanımda demiş ki birden büyük. Sonra geliyoruz bakalım ikiye. Tanımda demiş ki bir ve kendisi dışında pozitif tam sayı böleni olmayan. ikinin bölenleri nedir? birdir, ikidir. bir ve kendisi dışında bölen var mı? Yok. O zaman iki bir asal sayıdır. Sonra üçe bakalım. üçün bölenleri nedir? bir, üç. üç bire bölünür, üç üçe bölünür. Başka bir bölen var mı? Yok. O zaman üç asal sayıdır. dörde bakalım. dört neye bölünür? bire bölünür, dörde bölünür. Başka bölen var mı? Var. Hangisi? iki. bir ve kendisi dışında bölen var mı? Var. O zaman dört bir asal sayı değildir. Sonra beş. bir ve kendisine bölünür. Asal sayı altı. ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor. Asal sayı değil. yedi. bir ve kendisine bölünür. sekiz. ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor. Asal sayı değil. dokuz. üçe bölünüyor. Asal sayı değil. on. ikiye bölünüyor, beşe bölünüyor. Yani bir ve kendisi dışında bölen var. Asal değil. on bir. bire bölünüyor, kendisine bölünüyor, asal sayıdır. Böyle böyle asal sayılarımız uzayıp gidiyor arkadaşlar. Asal sayılarımız birden büyük olacak. Yani kes, bak pozitif demişiz. Kesinlikle negatif olmayacak. beş bir asal sayı iken eksi beş asal sayı değildir. Unutmamamız gerekiyor. S- özellik şu. Sadece bire bölünebilecek. bire zaten bütün tam sayılar bölünüyor ve kendisine bölünebilecek. Kısacası herhangi bir böleni olmayacak bir ve kendisi dışında ve birden de büyük olunca bu sayımız asal sayı olacak. Peki şurada bir şeyin dikkatimizi çekmesi lazım. Bak dedik ki iki asal sayı, üç asal sayı, beş asal sayı, yedi asal sayı, on bir asal sayı, sonra on üç geliyor, on yedi geliyor, on dokuz geliyor. Nokta nokta uzayıp gidiyor. Dikkatimizi çeken noktanın ne olması lazım? iki olması lazım. iki dışında çift asal sayımız yok. iki en küçük asal sayıdır. iki aynı zamanda çift olan tek asal sayıdır. iki dışında çift asal sayı yok. Niye yok? Çünkü bütün çift sayılar ikiye bölünebilir. ikiye bölünebildikleri için de asal sayı olmuyorlar haliyle. Asal sayı olmasının şartı bire bölünmesi, kendisine bölünmesi. iki bir değil. iki o sayının kendisi değil. O zaman ikiye bölünebilen bir sayı veya üçe veya beşe herhangi bir sayıya bölünebilen bir sayı asal sayı değildir. Sadece bire bölünecek, kendisine bölünecek. Yoksa asal olmaz.
Sonra demiş ki birden büyük her doğal sayının en az bir tane asal sayı böleni vardır. Birden büyük doğal sayıları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, nokta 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 nokta, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, nokta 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 böyle uzayıp gidecek birden büyük doğal sayılarımız sonsuza kadar. Demiş ki hepsinin en az bir tane asal sayı böleni vardır. ikinin hangilerine bölünüyor? bire bölünüyor ve ikiye bölünüyor. Bak iki bir asal sayıdır. Kendisi de olsa sonuç olarak bir asal sayıya bölündü. üç bire bölünüyor, üçe bölünüyor. üç bir asal sayıdır. Kendisi de olsa sonuç olarak bir asal sayıya bölünebildi. dört bire, dörde ve de ikiye bölünebiliyor. iki bir asal sayıdır. Bak bir asal sayıya bölündü. beş, beşe bölünebilir. beş bir asal sayıdır. altı ikiye bölünür, üçe bölünür. elli yedi üçe bölünür değil mi? üç bir asal sayıdır. elli sekiz ikiye bölünür. iki bir asal sayıdır. elli dokuzun kendisi zaten bir asal sayıdır arkadaşlar. Bu şekilde bütün doğal sayılar en az bir tane asal sayıya bölünebiliyor. Dedikten sonracığıma geçelim bakalım şuraya ne demişiz. Birden büyük bir n doğal sayısı kök n'den küçük hiçbir doğal sayı ile bölünemiyorsa n asal sayıdır. Matematiğe giriş videomuzda kareköklü sayılardan, köklü sayılardan kısaca bahsetmiştik. İşimize yarayacağı kadarıyla köklü sayılar konusuna henüz gelmedik. Orada şu ufak tefek detayları öğrenmiştik. Eğer ki köklü sayıları bilmiyorsak oraya bir göz gezdirip gelelim arkadaşlar. Demiş ki bir tane sana n diye bir doğal sayı verildi. Ne olsun bu n doğal sayısı? yüz otuz yedi olsun. yüz otuz yedi sayısı diyor ki karekök yüz otuz yediden küçük olan doğal sayılara bölünemiyorsa demek ki yüz otuz yedi sayısı bir asal sayıdır demiş bize. Peki arkadaşlar yüz otuz yedi kök yüz otuz yediyi nasıl bulacağız? Hangi sayının karesi bilmiyoruz kök yüz otuz yediyi ama şunu biliyoruz. on birin karesi nedir? yüz yirmi birdir değil mi? Karekök içinde nasıl yazılır? Hop on bir eşittir karekök yüz yirmi bire değil mi? yüz yirmi bir kök dışına on bir diye çıkacak. Ve on iki de eşittir karekök yüz kırk dörde. Şunu öğrendik bakın, yüz otuz yedi sayısı on birden büyük bir sayıdır. Niye? Çünkü kök yüz yirmi bir kök yüz otuz yediden küçük. Ve yüz otuz yedi sayısı on ikiden de küçük bir sayısıdır. Niye kök yüz otuz yedi on ikiden küçük oluyor? Çünkü kök yüz otuz yedi kök yüz kırk dörtten küçük. E on iki de kök yüz kırk dörde eşit. Yani on bir küçüktür karekök yüz otuz yediden, o da küçüktür karekök yüz kırk dörtten, yani on ikiden diyecektik. Karekökü yazmayacaktık şuraya. Her neyse değişen bir şey yok zaten. Birbirine eşit ikisi.
Arkadaşlar on birden büyük on ikiden küçük sayı nedir? on bir noktalı bir şeylerdir değil mi? Demiş ki sayımızda yüz otuz yedi bu on bir noktalı bir şeyler olan sayıdan küçük olan doğal sayılara bölünemiyorsa bir asal sayıdır deneyeceğiz. on birden kü-, on bir nokta noktalı bir şeylerden küçük olan sayı nedir? on birdir, ondur, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç nokta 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 bire sıfıra kadar gelir değil mi bunlar? Eğer ki yüz otuz yedi sayısı bunlara bölünemiyorsa bir değil pardon bire bütün sayılar bölünebiliyor zaten. ikiye kadar olan doğal sayılara bölünemiyorsa asaldır. Bölünüyorsa asal değildir. Deneyelim. on bire bölünebilir mi? Bölünemez. Niye bölünemez? Çünkü yüz yirmi bir on bire bölünüyor. on bir daha bir de yüz otuz iki on bire bölünüyor. on bir daha bir de yüz kırk üç bölünüyor. E yüz otuz yedi ne oldu? on bire tam bölünemedi. Şu şekilde bakalım. Bakın yüz yirmi bir ya. Bundan büyük bir sayının on bire bölünebilmesi için ne olması gerekiyor? Buna eklenen sayının da on birin katı olması gerekiyor. on birin katı olması için on bir eklersin. Ne oldu? yüz otuz iki oldu. Bir daha on bir eklen ne olur? yüz kırk üç olur. Böyle böyle on bire bölünebilen sayıları biz bu şekilde alıp götürebiliriz. E bakıyoruz yüz otuz yedi yüz kırk üçten küçük, yüz otuz ikiden de büyük. Bu ikisinin arasındaki sayılar yüz on bire bölünemiyor. Çünkü bu böl-, pardon on bire. Bu bölünüyor, bu bölünüyor. Aralarındakiler bölünemez. O yüzden yüz otuz yedi sayısı on bire bölünemedi. ona zaten bölünemez. ona bölünebilmesinin şartı son basamağının sıfır olmasıydı. ona bölünemez. dokuza bölünebiliyor mu peki? Arkadaşlar bölünebilme kurallarını bilenleriniz için zaten, e, rakamların toplamının dokuz ve katı olması gerekiyor dokuza bölünebilmesi için. Bilmeyenleriniz için problem değil. Oraya geldiğimizde nasıl olsa öğreneceğiz. Şurada ufaktan bir test yapalım. yüz otuz yedi dokuza bölünüyor mu? on üçte dokuz bir kere var. bir kere dokuz dokuz. on üçten dokuz çık dört. yediyi aşağı indir kırk yedi. kırk yedinin içerisinde dokuz kaç kere var? beş kere. beş kere dokuz kırk beş. kırk yediden kırk beşi çıktığın zaman iki. Ne oldu? Kalan verdi. Kalan dokuzdan küçük. Demek ki yüz otuz yedi sayısı dokuza tam bölünemiyor. Hop dokuzu da eledik. sekize zaten bölünemez. Niye bölünemez? sekiz bir çift sayıdır. sekizin katı olan sayı da çift sayı olmak zorunda. yüz otuz yedi çift sayı mı? Değil. Çift sayı olmadığına göre sekize de bölünemiyor. Peki yediye bölünebilir mi? Hemen bölünemez diyebiliriz. Niye diyebiliriz? Çünkü yüz kırk yediye bölünür. yüz kırk yedinin katıdır. yüz kırktan küçük olup da yediye bölünen sayı nedir? yüz otuz dörttür arkadaşlar. Bak yüz otuz yedi ikisinin arasında kaldı. Demek ki yediye bölünemiyormuş. Hemen onu da geçiyoruz. Sonra altıya bölünebilir mi? Bölünemez. altı bir çift sayıdır. altının katı da çift olmak zorunda. yüz otuz yedi altının katı değil. beşe kesinlikle bölünemez. beşe bölünebilmesi için son rakam ya sıfır olacak ya da beş olacak. Eğer bu sıfır veya beş değilse bu sayı beşe bölünemez demektir. dörde bölünebiliyor mu?
dörde bölünemiyor değil mi? Çünkü dört de bir çift sayı. dördün katının da çift olması gerekiyor ama yüz otuz yedi çift değil. O halde dördün katı olamaz. üçe bölünebiliyor mu? Hemen şuradan tekrar bir üçe bölelim. Normalde rakamlarını toplarız. üç ve üçün katı ise üçe bölünür. Değilse bölünmez. Ama henüz o konuya gelmediğimiz için karıştırmaya gerek yok. birde üç yok. on üçte üç dört kere dört kere üç on iki. on üçten on iki çık bir. yedi aşağı on yedide üç altı kere altı kere üç on pardon beş kere beş kere üç on beş. on yediden on beş çık iki. Aha iki kalanını verdi. üçe demek ki tam bölünemiyormuş. üçe de gitti. ikiye zaten bölünemez çünkü çift bir sayı değildir. bire zaten bölünebilir. Bütün tüm tam sayılar bire bölünür. Demek ki yüz otuz yedi hangi sayılara bölünebiliyormuş? bire ve kendisi olan yüz otuz yediye. Yani neymiş? Asal imiş diyoruz arkadaşlar. Bunu bütün diğer sayılarda da deneyebiliriz. Kök yüzü kendisinin kare kökünden küçük olan sayılara bölünüyorsa asal değil, bölünemiyorsa asaldır diyebiliriz. Bakalım videomuz daha on dakikacık olmuş. Devam ederiz. Asal sayıları tek videoda bitiririz muhtemelen. Demişiz ki örnek A asal sayı ve B tam sayıdır. A asal sayı, B tam sayı olduğuna göre ve A artı A çarpı B eksi dört B eşittir on üç ise A artı B kaç farklı değer alır? Ne öğrenmiştik çarpma işleminde? Ortak çarpan parantezine alma. Hangisi ortak çarpan? B değil mi? Bunun B'sini aldım ne kaldı? Sadece A. Bunun B'sini aldım ne kaldı? dört. B çarpı A eksi dört eşitmiş on üçe. İki tane sayının on üç olabilmesi için bir şartımız var değil mi? on üç bir asal sayıdır. O halde ya bir ile on üçün çarpımıdır, ya on üç ile birin çarpımıdır, ya da eksi bir ile eksi on üçün, eksi on üç ile eksi birin çarpımıdır. Şimdi asal sayılar kesinlikle negatif olamaz. A için asal sayı demiş. Burada ama A eksi dört var. A asalken A eksi dört negatif bir sayı olabilir. O yüzden bakacağız, bize A lazım. A eksi dört değil. Şartları sağlamıyorsa zaten eleyeceğiz. Sağlıyorsa alacağız. Ne var? B var. A eksi dört var. Bir de A'nın kendisi var alacağımız değerlerde. B'nin tam sayı olması, A'nın da asal sayı olması şartı var. B bir için A eksi dördün ne olması lazımmış? on üç. A eksi dördün on üç olabilmesi için A'nın on yedi olması gerekiyor. on yedi asal sayı mı? Asal sayı. Bir tam sayı mı? Tam sayı. Tamam. Bu şartımızı sağlıyor. Sonra B on üç için A eksi dördün ne olması gerekiyor? bir. A eksi dördün bir olması için A'nın beş olması gerekiyor. on üç tam sayı, beş asal sayı, sıkıntı yok. Sonra B eksi bir için eksi bir bir tam sayı, sıkıntı yok. A eksi dördün eksi on üç olması lazım. E, A eksi dördün eksi on üç olması için A'nın eksi dokuz olması lazım. Negatif sayılar asal olamaz diyoruz ve bunu almıyoruz. Sonra ne var? B eksi on üç bir tam sayı. A eksi dördün eksi bir olması gerekiyormuş. A eksi dördün eksi bir olması için A'nın üç olması lazım. üç bir asal sayı mı? Asal sayı. Şimdi gelelim bakalım toplamlara.
bir on yedi daha on sekiz. on üç beş daha on sekiz. Eksi on üç üç daha eksi on yapar. A artı B kaç farklı değer alırmış? bir, iki, üç farklı değer dersek yanlış yapmış oluruz. Çünkü bak farklı değer demiş. Burada iki tane aynı değeri aldı. O yüzden bu iki tane aynı değer olanlardan sadece bir tanesini alıyoruz ve iki farklı değer alıyor A artı B diyoruz arkadaşlar. Dedikten sonra bir sonraki soruya geçiyoruz. B bir asal sayı ve A pozitif tam sayıdır. Bak B asal olacak, A da pozitif tam sayı, yani sıfırdan büyük tam sayı olacak. Ve şöyle bir işlem vermiş. Olduğuna göre B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Kaç farklı değer var? Nasıl bulacağız? Tabii ki içler dışlar çarpımı da dediğimiz çapraz çarpım yaparak. Çapraz çarpımı yapalım. ikiyi şunlarla çarpacağız. dört A eksi altı B eşitmiş neye? doksan dokuz eksi dokuz B'ye. Sonra ne yaparız? dokuz B'yi bu tarafa atarız. Artı diye gelir değil mi? dört A eksi altı B dokuz B daha ne yapar? üç B yapar. Eşitmiş neye? doksan dokuza. Arkadaşlar biz buradan hemen şunu bulmamız lazım. doksan dokuz üçe bölünebilen bir sayı. O zaman A'ya sıfır verelim. Tamam, A pozitif tam sayı demiş. A pozitif bir tam sayı olacak. Sıfırdan büyük olma şartı var ama biz burada direkt A'nın değerini almıyoruz ki. Önce bir denklemimizi kurmaya çalışıyoruz. A sıfır için B ne olur? otuz üç olur. Ama bu değeri alamaz değil mi? Niye? Çünkü A pozitif bir tam sayı değil. Sonra ne oluyordu? Doğal sayılarda katsayı ilişkisini öğrenmiştik. Şu şekilde iki tane değer verdikten sonra buradaki ne olur? Bunun katsayısı kadar artabilir veya azalabilir. Önce azaltırsan mesela katsayısı kadar burası eksi üç olur. Bu tarafta karşısındakinin katsayısı kadar artar. B otuz yedi olur. Ama A'ya pozitif demiş ya, demek ki azalmayacak. Negatiflere gitmeyecek. Artacak. Şunun karşısındakinin katsayısı kadar arttıralım. Ne oldu? üç oldu. A pozitif bir tam sayı olmuş oldu mu? Oldu. Harika. Peki bu taraf ne olacak? Karşısındakinin katsayısı kadar. Eğer ki bu arttıysa bu da azalacak. Katsayı ne? dört. otuz üçten dört çıkart ne yapar? yirmi dokuz. Sonra bu artık böyle böyle devam edecek. Tek tek hepsini denememize gerek yok. A'ya bir, iki, üç vereceğiz de sonra B'ye de değerler vereceğiz. doksan dokuza eşit oluyor mu? Olmuyor mu? Yapmaya gerek yok. Bir tane değer bulduk mu olay bitti. Bir tanesi karşısındakinin katsayısı kadar artarsa diğeri de onun katsayısı kadar azalır. Eğer ki bu azalırsa o zaman bu da bunun katsayısı kadar artar diyoruz. Şimdi sonra ne olacak? A bunun katsayısı kadar artarak gitmeye devam edecek. Nedir bunlar? altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Bu da bunun katsayısı kadar azalarak gelecek. Çünkü bu arttıysa bu azalmak zorunda. üç için yirmi dokuz dedik ya, altı için dört azalt yirmi beş, dört azalt yirmi bir, dört azalt on yedi, dört azalt on üç, dört azalt dokuz, dört azalt beş, dört azalt bir. Bakıyoruz A pozitif tam sayı hepsinde. Şimdi bir daha bunu arttırır, bunu da azaltırsak ne olur? bir eksi dört eksi üçe, eksilere düşer. Eksilere düşerse ne olur? Asal sayı olmaz. O yüzden devam etmemize gerek yok. Burada noktayı koyuyoruz ve B hepsinde tam sayı. Pardon, A hepsinde pozitif tam sayı. Problem yok. O zaman B'nin asal sayı olduğu değerlere bakacağız. A zaten sıfırı alamıyordu. Şurası ve şurası gitmişti. yirmi dokuz bir asal sayı mıdır? Asal sayıdır. bir ve kendisi dışında böleni yok. yirmi beş beşe bölünür, asal sayı değil. yirmi bir üç ve yediye bölünür, asal değil. on yedi asal sayıdır. bir ve kendisi dışında böleni yok. on üç asal sayıdır. dokuz üçe bölünür, asal değil. beş asal sayıdır. bir asal değil, asal olmanın şartı birden büyük olmasıydı. Peki B'nin alabileceği kaç farklı değer varmış? bir, iki, üç, dört farklı değer vardır B'nin alabileceği diyoruz. Ve sorumuzun cevabına da dört diyoruz dedikten sonra devam edelim bakalım. Demiş ki yedi x artı dokuz çift asal sayıdır. Çift asal sayı neydi arkadaşlar? Tek bir tane çift asal sayımız vardı değil mi? O neydi? iki idi. Yani yedi x artı dokuzun çift bir asal sayıya eşit olabilmesi için ikiye eşit olması lazım. iki dışında çift asal sayı yok çünkü. Sonra da beş y artı yedi iki basamaklı en büyük asal sayıdır demiş. İki basamaklı en büyük asal sayımız nedir arkadaşlar? doksan yedidir. Bilmiyor olabilirsiniz. Problem değil. Niye? Bakın doksan dokuz üçe bölünebiliyor. üçe bölündüğü için asal sayı değil. doksan sekiz ikiye bölünebiliyor. ikiye bölünebildiği için asal sayı değil. doksan yedi hiçbirine bölünemiyor. Nereden biliyorum? Kök doksan yediden küçük sayılara bölünemediği için az önce öğrenmiştik ya. Hemen bakalım. Kök doksan yedi küçüktür. Neyden küçüktür? Onun karesi olan kök yüzden küçüktür. Peki neyden büyüktür? dokuzun karesi olan kök seksen birden. Şimdi bunları kökün içerisinden çıkartalım. seksen bir kökün dışına nasıl çıkar? dokuz diye. on kökün dışı yüz kökün dışına nasıl çıkar? on diye. Kök doksan yedi nasıl çıkar? dokuz noktalı bir şeyler. Tam değerini bilmiyoruz ama dokuz noktalı olduğundan eminiz. Çünkü dokuzdan büyük ondan küçük olacak. Bakalım doksan yedi dokuzdan küçük sayılara bölünüyor mu? dokuzdan küçük sayılarımız nedir? dokuz noktalı sayıdan küçük pardon. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç ve ikidir değil mi? bir değildir. Çünkü bire zaten bölünebilmeli bir asal sayımız. Kardeşim doksan yedi dokuza bölünmez. Niye? Çünkü doksan dokuza bölünüyor. Bir sonraki sayı doksan dokuz dokuza bölünüyor. İkisinin arasında kaldı. Demek ki dokuza bölünemiyor. sekize zaten bölünemez. Çünkü sekiz bir çift sayıdır. Çift sayının katı çift olmak zorunda. Demek ki hiçbir çift sayıya bölünemiyormuş doksan yedi. Sonra gelelim bakalım yediye bölünebiliyor mu? yediye de bölünemez. Niye? Çünkü şuradan hemen hesaplama yapabiliriz. yetmiş yedinin katıdır. yirmi bir de yedinin katıdır. yetmiş yirmi bir daha bir. yedi daha ekle doksan sekiz. Bak doksan yediyi geçtik ama doksan yediyi bulamadık. Niye? Çünkü yedinin katı değil. Kafanız karıştıysa problem değil. Şöyle kenarda bölebilirsiniz. dokuzda yedi bir kere bir kere yedi iki. Pardon yedi. dokuzdan yedi çık iki. yediyi aşağı indir. yirmi yedide yedi. üç kere var. üç kere yedi yirmi bir. yirmi yediden yirmi bir çık sıfır altı. Bakın altı kalanını verdi. yediye tam bölünemedi. Demek ki yediye tam bölünemiyor. beşe zaten bölünemez. beşe bölünebilmesi için son basamağının ya sıfır ya da beş olması gerekiyor. üçe bölünemez. Çünkü doksan dokuz üçe bölünüyor ve doksan altı üçe bölünür. doksan yedi bu arada kaldı. üçün iki tane katının arasında ama üçe kendisi bölünemiyor. Dedikten sonracığıma beş y artı yedi eşittir doksan yedi diyebiliriz. Şimdi demiş ki buna göre x'in karesi, x ile y'nin çarpımı ve y bölü ikinin toplamı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bize şu şıkları vermiş. Bu şıklardan hangisi doğrudur demiş. Nasıl bulacağız? Önce şunu işlemin sonucunu bulacağız. Sonra da bakacağız bunlardan hangisi bu işlem için doğru bir cevaptır. Arkadaşlar ne yaparız? yedi x artı dokuz eşittir iki ise dokuzu bu tarafa atarız. X'i yalnız bırakmaya çalışmak için değil mi? Ne olur? dokuz o tarafa eksili diye gelir. iki eksi dokuz ne yapar? Eksi yedi. Her iki tarafı yediye bölersek ne olur? X eşittir eksi bir olur değil mi? Burayı yediye böldük. X kaldı. Burayı yediye böldük. Eksi bir kaldı. X eşittir eksi bir. Bunu bulduk. X'i. Şimdi bir de y'yi bulalım. Arkadaşlar yediyi bu tarafa atarız, ne diye gelir? Eksi diye. O zaman ne olur? beş y eşittir doksana. Sonra doksanın her iki tarafı beşe bölersek y'yi buluruz. Her iki tarafı beşe böldüğümüz zaman y ne olur? on sekiz. on sekiz olduğunu şıp diye nasıl bulabiliyoruz? Şöyle bulabiliyoruz. yirmi tane beş yüz yapar değil mi? E bu yüzden iki tane beş çıkmış hali. Bak yirmi çarpı beş eşittir yüz yapıyorsa kaç çarpı beş doksan yapar? Burası yüzden iki tane beş çıkmış hali. O zaman iki tane beş azalt on sekiz. on sekiz çarpı beş de eşittir doksan yapıyormuş. O zaman y de on sekize eşit oluyormuş dedikten sonra şurada işlemimizi artık yapabiliriz. X'in karesi eksi birin karesi nedir? Artı birdir değil mi? Çünkü eksi bir çarpı eksi bir diyecek. Eksi ile eksinin çarpımı artı sonucunu veriyordu bize. X kare birdir artı x çarpı y. Birbiriyle çarptığın zaman ne olur? Eksi on sekiz olmuş olur değil mi? Sonra ne demiş? Y bölü iki. Y bölü iki nedir? on sekizi ikiye böldüğün zaman dokuzdur değil mi? Şimdi bir, dokuz daha on. Eksi on sekiz. on daha ne yapar? Eksi sekiz yapar. Sorumuzun cevabı şu ifadenin sonucu eksi sekize eşitmiş. İfadesi için hangileri doğrudur demiş. Yani eksi sekiz için şunların hangisi doğrudur? Asal sayıya eşittir. Kesinlikle hayır. Negatif bir asal sayı olamaz. En küçük asal sayı ikidir. Bu doğru değildir. İki basamaklı en büyük negatif tam sayıya eşittir. Hayır, iki basamaklı değil. Bakın tek basamaklıdır. O zaman bu da yanlış. Rakamlarından biri çift.
Diğeri tek olan iki basamaklı bir sayıdır. Hayır, iki basamaklı değil, tek basamaklıdır dedik zaten. O zaman bu da yanlış. İki basamaklı en küçük doğal sayının toplama işlemine göre tersine eşittir. İki basamaklı en küçük doğal sayımız nedir arkadaşlar? ondur değil mi? Onun toplama işlemine göre tersi nedir? Eksi ondur. E biz sonucu ne bulduk? Eksi sekiz bulduk. Eksi ona eşit midir? Değildir. O zaman bu da yanlış. Demek ki şu ifadeyle ilgili verilen bilgilerden hiçbiri doğru değil. Hepsi yanlıştır diyebiliyoruz. Dedikten sonra bir sonraki videomuzda aralarında asal sayıları öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.